Almanya'da Muhammed ismi 2023 yılında da yeni doğan bebeklere verilen isimler arasında zirvede olmaya devam ediyor. Alman Dili Cemiyeti tarafından yapılan araştırmaya göre Almanya'da yeni doğan bebeklere verilen isimler arasında kız ismi olarak Sofya, erkek ismi olarak da Noah ismi öne çıktı. Berlin ve Hamburg eyaletlerinde ise ilk sırada Muhammed var.
Almanya'da 2023 yılında yeni doğan bebeklere en çok verilen isimler belli oldu. Yine Muhammed ismi birçok eyalette zirvede. Alman Dili Cemiyeti tarafından yapılan bir araştırmaya göre Almanya'da yeni doğan kız çocuklarına en çok Sofya ismi konulurken erkek çocuklara da Noah ismi verildi. Berlin, Hamburg, Bremen, Schleswig-Holstein eyaletlerinde ise yeni doğan erkek çocuklara en çok Muhammed ismi verildi. Muhammed ismi pek çok yazım şeklinin tek bir isimde toplanmasıyla Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde erkek çocuklara en çok verilen ikinci isim oldu.